Cümleten herkese hayırlı akşamlar. Evet, yeni taksimetre zammı da bugün itibariyle gelmiş bulunmaktadır. Daha fazla korsan taksiye yöneleceğinizi biliyorum. Fakat can güvenliği olmadan yolculuk yapılmaz. Kimle yolculuk yaptığınızı bileceksiniz arkadaş. Bilmiyorsanız orada bir sıkıntı vardır. Bu bayan için de erkek için de geçerli kardeşim. İllegal işe maruz kalmayın. Ondan sonra ağzınızın köküne yumruğu yersiniz. Evinize tabanvayla devam edersiniz. Onun için ne yapıyoruz? İllegal yapma kardeş. Regal yap her zaman. Regal iyidir. Kamerası olanlar, ses kaydı olan arabalara bir kullanmanız tercih edin. Herhalde büyük bir ihtimal birinde başlayacak, gelen ayın birinde başlayacak. Takipte kalın. Arada yok oluyorum ama çok güzel videolarla karşınızda olacağım. Herkese hayırlı akşamlar.